And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator ikide görmüş olduğunuz gibi Arda kardeşimizin hazırlamış olduğu kodlu tırla beraberiz arkadaşlar. Bugün bu save'i hazırlayan Arda kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bu save'e nasıl ulaşabileceğiniz hakkında bir kez daha bilgi vereceğim. Tırımız bu şekilde gördüğünüz gibi gayet hoş. Bugün de yine videomuz için birkaç tane konu seçtim. Onlardan bahsedeceğiz. Ee, yavaştan yolumuza çıkalım. Şöyle motoru falan çalıştır abicim. Tek far kademesinde gidelim. Şöyle çıkayım abi. Biri gelmiyor galiba. Tamam. Mis. Şimdiki öncelikle ee, şu save için gelen arkadaşları hemen postalayalım abicim. Ondan sonra bizi seven, bizi sayan insanlarla devam edelim. Ee, öncelikle save linkini e, Discord linkimizden arkadaşlar sizlere ulaştıracağız. Discord linkimizde açıklama kısmında save indirme kısmının yanındaki linkten indirebileceksiniz. Yani indirebileceksiniz dediğim e, Discord'umuza giriş yapabileceksiniz. E, Discord'a giriş yaptıktan sonra lobi kısmında ünlem kayıt yazıyorsunuz i ile beraber arkadaşlar. Ünlem kayıt değil yani i ile beraber yazacaksınız. E, bunu çoğu arkadaş karıştırıyor. Bu yüzden bir kez daha söyleme gereksiniminde bulundum. E, bunu yaptıktan sonrasında da gidiyorsunuz abi, e, save paylaşım bölümüne giriyorsunuz. Oradan bu save'e ulaşıp indirip kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet basit bir yöntem zaten. E, onun dışında bir kez daha Arda kardeşime bu save'i hazırladığı için teşekkür ederim. Şimdi e, öncelikle bu videoda konuşmayı seçtiğim konulardan bir tanesi e, bizim arkadaşlar e, bildiğiniz gibi Truckers M P'ye e, ProMods geldi. Dün akşam itibariyle ProMods resmen e, Euro Truck Simulator iki Truckers M P'ye geldi. E, ProMods ne diye soracak arkadaşlar olacaktır. E, ProMods arkadaşlar, ProMods dediğimiz muhabbet e, eskiden Euro Truck Simulator ikide single player modunda kullanılabilen bir moddu. Hala daha kullanılabiliyor. Fakat bunu bu kez arkadaşlar gittiler e, multiplayer'a uyarladılar. Bu şekilde multiplayer'da da ProMods haritasında oynayabileceğiz. Bu da gayet tabii ki de güzel bir şey. Bu arada Skoda'yı da çimlere attık. Kusura bakmasın. Şöyle azıcık önünden çıkayım ben. Tamam. Kusura bakmasın abi. Bak önüme kırıyor işte. Kusura bakma diyorum. Tabii o beni duymuyor ama boş ver. Ee, dediğim gibi bu şekilde ProMods'ta Truckers M P'ye uyarlanmış oldu. Ee, peki hani ProMods'a Truckers M P üzerinden nasıl gireceğiz? Bunu soran çok fazla arkadaş var. Ee, böyle diğer YouTuber'ların videolarının altına bakıyorum. Ee, bu arkadaşlar için de ben hemen e, yanıt vereyim. E, çünkü çoğu YouTuber yanıt vermiyor abicim. Bu yüzden de ben açıkçası o arkadaşlara üzülüyorum. Ee, arkadaşlar ProMods dediğimiz muhabbeti öncelikle ProMods'un e, internet sitesine giriyorsunuz. İnternet sitesine girdikten sonrasında e, bir tane hesap oluşturuyorsunuz. Bunun hakkında da videolar var zaten YouTube'da. İzleyip öğrenebilirsiniz hesap oluşturmayı. E, daha sonrasında hesabı oluşturduktan sonra Gidiyorsunuz arkadaşlar, e, ProMods'u indiriyorsunuz, haritayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra modlarım yani mods klasörünün içerisine atıyorsunuz. E, attıktan sonrasında işte multiplayer'e giriş yaparken aktifleştiriyorsunuz. E, sonrasında Truckers M P'nin ProMods için hazırlamış olduğu, e, serverlardan birisine giriyorsunuz. Yaklaşık üç tane server var şu anda. ProMods bir, ProMods iki ve, e, U S A yani Amerika için yapılmış olan, e, ProMods serverlarına giriş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde ProMods'a da elde etmiş olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o haritada da sürüş yapabiliyorsunuz. Fakat, e, şöyle bir olay var. Benim canımı sıkan ve birçok arkadaşın da canını sıkacak olan bir olay var. E, olay şu. E, ProMods haritasına giriş yapabilmek için yani Truckers M P'de multiplayer olarak arkadaşlarınızla beraber sürüş yapmak istiyorsanız, e, gidip tüm harita D L C'lerini satın almak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü ProMods haritası tüm D L C'leri kapsıyor. Yani tüm D L C'leri istiyor. E, tabii ki de bunlar sadece harita D L C'leri. E, mutlaka harita D L C'lerini kurmanız gerekiyor, almanız gerekiyor. Bunlar da yaklaşık size yanlış bilmiyorsam yüz elli iki yüz liraya patlar arkadaşlar. E, o da ben yanlış bilmiyorsam diyeyim. E, benim yaklaşık iki üç tane harita eksiğim var. Bu yüzden, e, ProMods haritasına giriş yapamıyorum. E, sizlere de ProMods haritasında video çekemeyeceğim bir süre. E, bu eksikleri tamamladıktan sonra sizlerle beraber, e, ProMods'a başlayacağız arkadaşlar. Tabii ki de Demir Lojistik de, e, belli bir sayıya ulaştıktan sonra orada konvoylar yapacaktır. Çünkü her D L C'yi, her harita D L C'sini alabilecek arkadaş sayısı bulmak zor yani. E, birçok kişi bu yüzden giremeyecektir. E, şu anda zaten ProMods haritasında iki bin kişi var. Bunlar da zaten daha önceden, e, ProMods'a yani daha, daha önceden single player'da falan olsun ProMods'u oynayan insanlardır diye düşünüyorum. Çünkü single player'da olsa bile, e, ProMods'u oynamak için tüm harita D L C'leri gerekiyor. Yani sadece multiplayer için gerekli bir şey değil. E, bunu belirteyim. E, onun dışında benim bu soruna kendi düşüncem nedir? Bunu soracak arkadaşlar vardır. Yani, e, bu yaşanan sorunla ilgili nasıl bir çözüm getirilebilir? E, neler yapılabilir? Bundan birazcık da konuşmak istiyorum. E, şimdi aslında, e, bence yapılabilecek şeylerden bir tanesi, e, bildiğiniz gibi biz bazı kıyı ötesindeki yerlere gemi yoluyla gidiyoruz arkadaşlar. Yani gemiye biniyoruz, tırımızı götürüp gemi noktasına götürüyoruz. Daha sonrasında o kıyı bölgesine, e, ulaşıyoruz. Bunun en büyük örnekleri, e, işte İngiltere'ye giderken olsun, e, işte İskandinavya'da var. Yani birçok yerde var aslında bu kıyı bölgeleri. E, bana kalırsa ProMods'a da geçiş yapmak için öyle bir sistem yapılabilirmiş arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Yani ProMods'a gitmek için, e, bana kalırsa, bu arada çok kötü bir kaza oldu orada. E, yani ProMods'ta sürüş yapmak için, e, bana kalırsa tüm harita D L C'lerinin gerekmemesi gerekiyor. Çünkü yani tüm harita D L C'lerini alabilecek sınırlı sayıda insan var zaten.
Yani benim düşüncemde e, bu sistemde hani gemi yoluyla oraya gönderilmesi insanların. Çünkü e, ProMods'un ve Truckers M P'nin şu anda istediği şey e, normal karayolundan e, ProMods haritasına giriş yapılması. Fakat yani benim düşüncemde e, öyle olmamalı bence. Çünkü e, dediğim gibi harita D L C'sini alabilecek insanlar var, alamayacak insanlar var. E, bu yüzden yani bana kalırsa böyle bir çözüm getirilebilir. E, gidip yani şey yapılabilir, e, gemi yoluyla ulaşım sağlanabilir. E, bu belki ileride düşünülebilecek bir şey ama şu anda bunun hemen değişeceğini e, düşünmeyin. Çünkü e, zaten ProMods ve Truckers M P arasında bir anlaşma, bir şey var. E, bunların hemen değişmesi beklenemez bir şey. E, ama en azından da Truckers M P ProMods anlamında da bir atak yapmış oldu yani. Çünkü biliyorsunuz hem H G V M P var mı bu işin içinde bilmiyorum ama Infinite Truckers'tan eminim. E, Infinite Truckers, e, yirmi bir Aralık mı yirmi üç Aralık'ta mı ne çıkacak? E, o tarihte ProMods'la beraber çıkacaktı ve Infinite Truckers'ın en büyük, e, avantajlı güzel özelliklerinden bir tanesi olarak gösteriliyordu. E, Truckers M P de Infinite Truckers çıkmadan bu özelliği getirdi ve aradaki durumu aslında sıfırlamış oldu. E, artık Infinite Truckers'ın bana kalırsa, e, tek avantajı şu olacaktır. E, banlı insanlar gelebilecekleri için, e, orası da hani kullanılabilir güzel bir yer olacaktır onlar için diye düşünüyorum. E, onun dışında pek de bir avantajı kalmadı artık. E, ama dediğim gibi aslında Infinite Truckers böyle bir sistem getirebilir. Yani belki, e, Truckers M P bunu yapmadı ama Infinite Truckers böyle bir şey yapabilir yani. E, gemi yoluyla ulaşım sağlanabilir. Tabii ki de bu ProMods'un yapımcıları için de birazcık zorlayıcı bir iştir diye düşünüyorum ama, e, yani yapılmayacak bir şey de değil abi. Benim düşüncem bu. Çünkü baktığınız zaman dediğim gibi tüm harita D L C'leri gerekiyor bu ProMods oynamak için. Ama abi işte olmayınca da oynayamıyorsunuz yani. Ki gayet de güzel bir harita. Ben şöyle söyleyeyim size, bugüne kadar, e, hiç ProMods haritasında oynanış yapmadım. Yani böyle bir olay var. ProMods haritasında hiç oynanış yapmadığım için de hani açıkçası videosunu falan izliyorum. Bayağı da hoşuma gidiyor yani. Ve cidden oynamak da istiyorum ProMods haritasında ama maalesef abicim imkanlar el vermediği için oynayamıyoruz. Ee, yoksa zaten bu ProMods çıktığı zaman ben aktiftim abi. Ee, direkt yani canlı yayını falan açıp sizlerle beraber, e, oynayacaktım yayında ProMods'u. Biliyorsunuz sizler de. Hani bunu birkaç gündür konuşuyoruz. Bu arada adamla feci çarpışacaktık ha. Son anda kaçtım.
Neyse zaten bayağı bir konuştuk ProMods hakkında. Dediğim gibi benim e, hani bu tüm D L C'ler gerektirmeden e, keşke giriş yapılabilseydi ProMods'a ama maalesef şu anda böyle bir şey yok. Benim de bu soruna çözüm önerim de gemi yoluyla ulaşım sağlanması. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. E, bu konu hakkında da şu anlık daha fazla konuşmayacağım. E, fazla kafanızı ütülediysem kusura bakmayın. Şimdi tır hakkında birazcık konuşalım. Bu save'i zaten dediğim gibi Arda bana ulaştırdı. Gayet de güzel bir save olmuş. Ee, save'de benim dikkatimi çeken en güzel özelliklerden bir tanesi de şu görmüş olduğunuz, e, Renault'un yeni tırının direksiyonu olmuş. Yani bu Volvo'ya gerçekten yakışıyormuş abicim. Şu anda benim düşüncem bu. E, Volvo'ya gerçekten yakışıyor bu direksiyon. E, çünkü bu Volvo zaten birazcık daha böyle hani kalıplı bir direksiyon istiyor abi. Bu tıra şeyi taksan mesela Mercedes'in direksiyonu taksan o kadar güzel durmaz. Bu direksiyon bayağı hoş durmuş benim düşünceme göre. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bu gayet güzel olmuş yani. Zaten bu arada iki günde bir zaten neredeyse video atıyorum. O yüzden bu kez komple Calais'e kadar gideceğim. Onu söyleyeyim. Şu arkadaşı yol vermeden geçeyim abi ben. Ee, bu kez Calais'e kadar gidelim. Hem birazcık sohbet muhabbet yapmış oluruz beraber. Onun dışında e, haberiniz vardır zaten. Şöyle tab ekranından da göstereyim arkadaşlar. Tayfa Team tagını kullanıyoruz. Şu anda turuncu renkte değil mor renkte kalmış ama onu ayarlayacağım ben. E, açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bir kez daha sizlere ulaştıracağım bu tagın e, isim kısmını ve tabii ki de renk kodu olayını. Bu şekilde hani oyun içerisinde Tayfa Team tagını kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Bu da beni açıkçası çok mutlu eder ve ekibimizi de çok mutlu eder tabii ki de. Dediğim gibi Tayfa Team'in amaçlarından en büyük e, olaylarından bir tanesi de şu. E, bizim izleyicilerimizin birbirini tanıması, birbirini görmesi abicim. Ve oyunda tabii ki de e, ses getirmek. E, neticesinde oyun üzerinde emeğimiz var. Save'ler yapılıyor, videolar çekiliyor falan filan. O yüzden mutlaka hani sizlere de tavsiye ederim yani mutlaka kullanın. Hele de bizi seviyorsanız abicim destek olabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi. <sighs> Tamam Yusuf kardeş, çok sinirlendin, anlıyorum seni. Bayağı bir önüne atladılar. Adam da laglı galiba hafiften. Ben seni geçeyim ya. Aa, geçeyim diyeceğim de. Kaza yaptırırım falan şimdi. Neyse. <clears throat> Bu arada haberiniz var mı bilmiyorum ama şu anda e, beni dinlediğiniz ses normal seslerden çok daha farklı. Çünkü e, bu kez arkadaşlar kulaklık mikrofonu değil, e, bildiğiniz benim eski B M sekiz yüz mikrofonuna geri dönüş yaptım. E, bunun sebebi de Discord'da bildiğiniz gibi e, arkadaşlarla video çektiğimiz zaman e, ses sekme yapmıştı abicim. E, bunun sebebini araştırdım ve çözdüm. Sorun şundan kaynaklıymış. E, benim e, sizlere kulaklıklı e, mikrofondan ses verdiğim için kulaklığın mikrofonu gidip şeye geliyordu abi. E, kulaklıktan çıkan sese denk geliyordu. Bu yüzden de hani bayağı bir sizi rahatsız ediyordu. Bu arada hadi abi ya. Hah.
Ee, s-, benim kulağıma gelen ses size de gidiyordu bu kez. O yüzden çift ses gibi geliyordu, yani yankı yapıyordu. Ee, bu sorunu da çözmüş olduk arkadaşlar. Ben de mi sollamaya çıkayım? Ben de çıkayım lan. Ne olacak, ne kaybedeceğim? <clears throat> Karşına adam geliyor. Allah kahretsin. Çok feci kaza yaptırdı Yusuf. Yusuf geç abi, geç. Geç Yusuf. Tamam, eyvallah. Adama çok feci kaza yaptırdı. Bu Yusuf'un pingi var ya, o yüzden öyle oldu vallahi. Adam bayağı yamuldu. <clears throat> Bu arada sizler de hani ProMods hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Çünkü bu gerçekten de aslında, e, önemli bir konu. Yani biliyorsunuz Truckers M P'de birçok video çekiyoruz hep beraber. E, birçok video sizlere sunuyorum. Ve bu videolarda hep Truckers M P'yi kullanıyoruz ve bunun üzerinde yapılmış en büyük olaylardan da bir tanesi oldu bu. E, yani bunun tabii ki de konuşulması gereken bir olay. Ben açıkçası ProMods'u hiç oynayamadım. Yani dediğim gibi bunun en büyük sebebi de bendeki tüm D L C'lerin olmaması. Tabii eğer ki bu oyunu orijinal olarak, e, o, kullanmıyorsanız internet üzerinden D L C'lere korsan bir şekilde de ulaşabiliyorsunuz. Bu sayede, e, ProMods haritasını da kullanabilirsiniz, yani onu da söyleyeyim. Onu bilmeyen arkadaşlar varsa bir kez daha belirtelim biz buradan. E, gayet güzel bir şey yani, tavsiye ederim. Ha tabii ki de dediğim gibi hani korsan olarak oynuyorsunuz. Yoksa zaten orijinal oyuna herhalde uyarlanmıyor yani. Bu arada trende trafik var abi. Heh. Basın abicim. Adam orada kaza yapmış da onu bekliyormuşuz ya. Tır baya baya güzel olmuş ya. Hele beni şu şey olayı çok hoşuma gitti bak. Şu ön tarafında bunun alt tarafa ne deniyor bilmiyorum da hani Scania şeyi var ya bak şurada. Üzerinde plaka falan var. O olay beni benden aldı abicim. Baya baya bir yakışmış yani bu tıra. Zaten Volvo'ya böyle şeyler baya bir yakışıyor yani Volvo'ya. Mesela bu altına taktığımız şeyi Scania'ya taktığımız zaman benim hiç hoşuma gitmiyor yani. Ben şu adamı geçerim. Hadi reis, hadi reis. Geçmem lazım seni. Tamam. Makaslık bir durum yok ama olsun. En son bu arada, e, C S G O montaj videosu paylaştım cumartesi günü. E, bunu izlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka izlesinler. Çünkü gayet güzel kaliteli video oldu. Anasını satayım, manyak herif ya. Hep onun yüzünden dönemedim biliyor musunuz? Dorseme çarpacaktı. Neyse. Dorseme çarpsaydı bu arada ben İngiltere yolcusuydum ha. Uçardım yani bayağı. Neyse. <laughs> Ay.
İşte dediğim gibi yani ee, mutlaka izleyin. Baya baya güzel bir video oldu o. Ee, tabii ki de benim de hani ilk denemelerim ve ben aslında şu olaylarda şundan çok sıkılıyorum. Ee, sizler de hani böyle bir iş yapsanız sizler de sıkılırsınız. Ee, benim böyle montaj tarzında attığım videoların hepsine ukalaca yorumlar geliyor abi. Ukalaca değişik oldu ama neyse olsun. Yani ukalalık yapan çok fazla insanlar var. Ee, yani bu da beni açıkçası sıkıyor. İşte adam şey diyor, bu benim zaten normal vuruşum. İşte aim'in iyi değil. İşte şöylesin böylesin. Abi ben zaten iyi olduğumu iddia etmiyorum ki. Hiçbir oyunda iyi olduğumu iddia etmiyorum. Yani iyi olduğunu iddia eden birisine bunları söyleyebilirsin eyvallah ama ben iyi olduğumu iddia etmiyorum. Ben sadece o videoda e, C S G O'ya geri dönüp videolarını paylaşacağımı duyurduğum bir buckshot videosu hazırladım. Ki o videoda yaptığım ilk bıçak, ilk attığım bıçaktan sonra ikinci yaptığım U S P S vuruşu gerçekten çoğu kişinin yapamayacağı bir vuruş yani. O yüzden hani yorum yaparken mutlaka yazacağınız şeyleri iyi seçin arkadaşlar. <clears throat> Yorum yaparken beyninizi farklı bir yere koymayın yani. Gidiyoruz tehlikeli hareketler videosu paylaşıyoruz mesela. Adam şey diyor. İşte bu, bu benim normal hareketim. Ben bunu hep yapıyorum. İşte bu mu tehlikeli hareket? İşte ondan sonra adam diyor ki milleti özendiriyorsun. Anasını satayım. Kanalda yüz kırk tane video var. yüz otuz dokuz tanesi şey, e, örnek sürüş. Yani bir tane videoda tehlikeli hareket yaptım diye insanlar onu mu örnek alacak yani? Ben de bundayım. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar da harbiden bir düşünme şeyini kaybediyor yani. Hoppa. Bam güm. Fişek gibi geçmedik mi ama? Oha lan, adamın save'i güzeldi ha. Şeyin arkasına, Renault'un arkasına gidip şey takmış. Ee, mikser takmış. Bayağı da bir yakışmış aslında. Dur bizimkilere bir söyleyeyim de yapsınlar. Ya bu arada save ekibimizde yaklaşık e, kaç kişi var? beş altı kişi var galiba şu anda. E, böyle save yapmaya başladıkça arkadaşlarımız paylaşıyorum. E, fark ettiyseniz birkaç videodur böyle Metehan, Serhat veya Can söylemiyorum. Farklı arkadaşlarımız da var. Yani Arda örneklerinden bir tanesi veya işte Kıvanç da bunun örneklerinden bir tanesi. E, bu arkadaşlarımız da hani save yapıyorlar şu anda. E, bu da beni açıkçası mutlu ediyor. E, Serhat bayağı bir süredir yok. E, nereye kayboldu bilmiyorum. E, gelecektir ama herhalde okul falan filan ağır gelince abicim birazcık bilgisayardan uzaklaştı. Haber alamıyoruz adamdan.
Aktif olarak işte bize şu anda save yapan e, birkaç tane arkadaşımız var. Onlar da Metehan, Can, Kıvanç ve Arda oldu arkadaşlar. Yani dört tane e, save yapan arkadaşımız var. E, beşinci de Serhat. Fakat Serhat şu anda aktif değil abicim. Onu söyleyeyim. <clears throat> Serhat'ı zaten ilk videolardan bileceksiniz abi. E, bu save anlamındaki videolardan. E, Serhat'ın benim için önemi büyüktür. Çünkü Serhat e, bu save, yani ilk kez bana save gönderip videosunu çekmemi isteyen kişilerden bir tanesiydi. E, o yüzden onun yeri de ayrı bende yani. Kendisine selam olsun video izliyorsa. Hatta izliyorsa şuradan da söyleyeyim. Oğlum Discord'dan bir ulaş lan bana. Neredesin, ne yapıyorsun merak ettik yani. Bir ulaşırsan sevinirim. Bu arada video kaç dakika oldu acaba? <clears throat> Bir yirmi dakika olmuştur herhalde ya. Ya da şu an on yedinci dakikasında falanız. Ya bu arada sizler de bunu fark ettiniz mi bilmiyorum da arkadaşlar. Bak bu araçta şöyle göstereyim, güneşlik yok. Görüyorsunuz. Güneşlik yok ve güneşlik olmayınca cidden içeriye çok fazla güneş giriyor abi. Yani cidden fazla giriyor. Bu videoda oldukça fazla güneş geldi. Bunun sebebi de bu araçta güneşlik olmaması. Yani bu aracı sabah kullanacaksın veya akşam, gece yani. Öğlen kullanma ama bunu. Şimdi bir drift geliyor. Hoppa. İşte böyle drift atarı, anlatabiliyor muyum? Arka taraftaki dorseyi gördünüz yani, mis gibi. Bunu tehlikeli hareketlerde çok fazla kullanıyoruz öyle hareketleri. Zaten şu oyunda iyi yaptığımı iddia ettiğim tek şeylerden bir tanesi de drift atmak abi. O da işte dediğim gibi sert virajlarda bir anda direksiyonu kırıyorsun. Arka tarafındaki dorse bir de böyle bir dorsesi yani kodlarla geldiyse oldukça bayağı bir kayıyor yani. Kaç kişi var şimdi Calais'te? elli kişi var şu an. Yaklaşıyoruz gittikçe altmış bir oldu. Oh, bayağı bir kişi var ya, maşallah var. Calais'inde maşallah var yani. Çıkış yaptığımız Duis'in de yetmiş kişisi falan vardı yani. Şöyle bir dönelim. Oh mis. Şuraya gir. Oho, burayı kapatmışlar mı? Yok, kapatmamışlar. Bura bomboş. Ben şuradan akar giderim. İşte bak insanlar şunu anlamıyor. Dur bakayım. Bak şu an burada kimse sağa sola gelip geçmiyor arkadaşlar bak. Bu adam sinyalini verdi ama ben geçebilirim. Tamam. Bu ban sebebi değil mesela. Çünkü niye kimse dönmüyor yani. Şuraya dönüyorum bu arada. Bir arkama bakayım. Kimse yok. Tamam.
Girdim ama bayağı da bir kasıyor, Allah kahretsin. Heh. Çok dolu ya, yemin ediyorum çok dolu. Şöyle sıfır kamerasını alalım. Evet, videomuz bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu save'i sizlere dediğim gibi Discord linkimden ulaştıracağım. Arda'ya bir kez daha bu save'i hazırladığı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kaliteli bir save olmuş. Ee, sizler de bu save'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi daha fazla Euro Truck Simulator iki kodlu tır videosu için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.